Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Kendi yazdığım bir soruyla karşınızdayım. Evet, buna göre 19. adımda çizilecek karenin içinde kaç çift sayı bulunur? Şimdi öncelikle karelerin içinde kaç tane sayı var? Birinci karenin içinde 2'nin karesi kadar, yani 4 tane. İkinci adımda 3'ün karesi, yani 9 tane sayı var. Üçüncü adımda 4'ün karesi, yani 16 tane. 19. adımda kaç tane olacak? 20'nin karesi kadar, yani 400 tane sayı var arkadaşlar. Şimdi çift sayıların adedini sordum. Biz tüm hepsinden tekleri çıkarırsak çiftler kalır. Neden? Tekleri bulmak kolay. Tek çarpı tek tektir arkadaşlar. Şimdi birinci adımda 2'ye kadar olan sayılar var. İkinci adımda 3'e kadar olan sayılar var. 19. adımda 1'den 20'ye kadar olan sayılar olacak. Bunlardan tek olanlar hangileri? 1, 3, 5, 7. Yani aslında 20'ye kadar <coughs> 20 sayı var. 10 tanesi tek, 10 tanesi çift. 10 tane tek sayı var satırda. 10 tane de sütunda var. 10 çarpı 10, 100 tane tek sayı var arkadaşlar. 19. adımdaki karenin içinde. Bütün arkadaşlar sayı adedi ne kadardı? 400 tane de 100 tanesi tekse o zaman 300 tanesi de çifttir. Cevabımız Ceyhan olur. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Sınavlarda başarılar dilerim.